Tiroid hastalıklarına en sık karşımıza çıkan türü de nodüler guatr dediğimiz, yani tiroid bezinde nodüllerin olduğu ve ama bunun yanında hormonların normal olduğu durumlardır. Bunlarda bir tek nodül olabilir veya çok nodül olabilirler. Çok nodüller de multinodüler guatr deriz. Tek nodüllerde de nodüler guatr, tek nodüllü guatr adını alır. Bunların izlenme yöntemleri <clears throat> nasıl yapılır der isek, ultrason artı T3, T4, TS dediğimiz hormonal kan tahlillerinde yapılan hormonların incelenmesidir. Ultrasonda bu nodüllerin cinsleri ortaya çıkartılabilir. Bunlar ne şekilde sınıflandırırız dersek, bir kistik guatr olabilir. Nodüler guatr dediğimiz sert nodüllerle karşı karşıya kalabiliriz. Ama bu sert yapılı nodüllerin bir kısmı da maalesef tiroid kanserleridir. Tiroid kanserleri dediğimizde de 3 türlü tiroid kanseri vardır. Foliküler tip, papiller tip ve anaplastik tip. Bu en sık karşımıza çıkan papiller tip kanserlerdir. Daha sonra foliküler karsinom gelir. Sonra da en az karşımıza çıkan, ileri yaşlarda karşımıza çıkan anaplastik kanserlerdir. Papiller karsinomun tedavisi tamamen lokal, yani total tiroidektomi uygulanır bu vakalarda. Ve boyundaki lenf bezlerinde kontrol edilir metastaz olup olmadığı. Çünkü metastaz varsa boyundaki lenf bezlerine cerrahi tedavi ilave olarak iot 131 tedavisi yapılmalıdır. İyi yaşam verirler. Nüks yapma olasılığı azdır. Dolayısıyla korkulacak bir tip kanser değildir papiller. Foliküler karsinom ise yine orta yaşlarda karşımıza çıkan, 45 yaş civarında karşımıza çıkan kanser türlerindendir. Uzak metastaz da yapabilen kanserdir. Dolayısıyla iyi takip edilmesi lazımdır. Mutlaka cerrahiden sonra iot 131 tedavisi uyguladığımız türdür. Anaplastik tip ise çok yaşlılarda, yani 75-80 yaş grubunda ortaya çıkan kanserdir. Maalesef iot 131'e cevap vermezler. Kötü gidişli kanserlerdir ve Kısa sürede çevre dokulara yayılım gösterir ve maalesef hastalar çok kötü durumlar ile karşı karşıya kalabilirler. Basit multinodüler guatrlarda ise bu tür içi dolu ise nodüllerin bunu ultrasonla görebiliriz. Bu nodüllerin içerisine mikrokalsifikasyon dediğimiz kireçlenme veya aşırı damarlanma söz konusu ise bunlar bizim için soru işareti taşıyan nodüllerdir ve bunlardan ince iğne biyopsi dediğimiz enjektör iğnesiyle yapılacak biyopsiler uygularız. Eğer şüpheli durumlar varsa ki bunlarda da total tiroidektomi dediğimiz demin bahsettiğim ameliyatı yönlenmemiz lazım. Çünkü kanser olma olasılıkları, papiller kanser olmak olasılıkları yüksektir. Eğer iyi huylu nodüller ise kitlelerin takip edilmesi yeterli bir tedavidir. Belirli bir büyüye geldikten sonra ameliyat endikasyonu ortaya çıkabilir. Onlarda da bugün uyguladığımız yöntem nodüllerin alınması değil, tüm tiroid bezinin alınmasıdır. Çünkü sırf nodüller alınan vakalarda tekrarlama olasılığı söz konusudur ki tiroidin ikinci ameliyatları her zaman riskli ameliyatlardır.